Kırıkkale Oruçlar Beko mağazamıza hoş geldiniz. kırk yılı aşkın bir süredir siz müşterilerimize hizmet vermekten gurur duyuyoruz. Türkiye'nin en büyük servis ağına sahip ve bir dünya markası olan Beko'nun geniş ürün yelpazesini ve kalitesini en uygun fiyatlarla sizlere sunuyoruz. Mağazamızda sizleri ağırlamaktan mutluluk duyar, her zaman bekleriz.
Merhabalar. bin dokuz yüz seksen yılında İhsan Oruç ve Hüseyin Oruç tarafından kurulan mağazamızı bizler de yeni nesil olarak aynı heyecanla devam ettirmekteyiz. Mağazamızın en büyük sırrı aile olmasından kaynaklanmakta. Güven ve kaliteyi bir arada sunmaktayız. Evinizde uzun yıllar kullanabileceğiniz ürünlerinizi Oruçlar mağazamızdan güvenle satın alabilirsiniz.